Arkadaşlar merhaba. Bugün mukavemet iki dersiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz da Shear Center, kayma merkezi konusu. Şimdi bir tane burada şeklimiz var. Şeklimizdeki uzunluklarımız verilmiş ve buradaki şeklimizin kayma merkezini hesapla demiş. Şimdi şeklime baktığım zaman şeklimin üzerine etkeden bir tane V kuvvetimiz var. Bir tane V kuvvetimiz var. Ve bu, bu V kuvvetini öyle bir mesafeye getiriyorum ki E mesafesine kadar getirdim. Ve burada bir tane bizim tarafsız eksenimiz var. N A değerimiz var. Ve bu V kuvvetinden dolayı şeklimin üzerinde gördüğüm gibi kaymaklarım oluşmakta. Ben burada daha düzgün bir şekilde tekrardan çizdim. Kaymaklarım oluşmakta. Ve V kuvvetini öyle bir mesafeye getiriyorum ki buradaki tam B E üzerinde ve tarafsız eksen üzerindeki noktaya göre moment aldığım zaman V çarpı E, çektiğim mesafe V kuvvetini belli bir mesafeye çekmiştim. E kadar mesafeye. Ve bu şekil üzerinde oluşan kayma akılarından dolayı seçtiğim noktaya göre moment birbirine eşit olmak zorunda. Yani burada B A parçası üzerinde ve E E F parçası üzerinde oluşan kayma akılarının seçtiğim noktaya göre momenti birbirine eşit olmak zorundadır. F çarpı H olarak isimlendireyim ve iki tane olduğu için iki olarak isimlendireyim tekrardan. Bizim temel mantığımız, bu tür sorulardaki temel mantığımız bu. Şimdi kayma akılarını bulabilmek için burada gördüğüm A B parçası üzerinden bir tane küçük kesit aldım. Ve buradaki kesitimin uzunluğunu bilmediğim için S olarak adlandırdım ve buradaki kalınlığımı da T olarak adlandırdım. Ve buradaki seçtiğim alanın tarafsız eksene göre birincil momentini alırsam ne bulurum? Alan çarpı alan çarpı tarafsız eksene göre uzaklığı. Alanım ne kadar? T çarpı S kadar alanım. Peki buradaki seçtiğim alanın buraya tekrardan daha büyük bir şekilde çizdim. S çarpı T kadardı. Bunun tam orta noktasını tarafsız eksene göre uzaklığı ne kadar? Tamamı S idi. Şuradan küçük bir parça aldığım için S bölü iki olarak adlandırdı. Ve bunun sinüs bileşeni lazım. Yani yukarı yönlü bileşeni lazım. Şuradaki açımız otuz derece olduğu için sinüs otuz ile çarptım. Ve buradaki seçtiğim alanın tarafsız eksene göre uzaklığını S bölü dört olarak buldum. Ve buradaki şeklimin birincil momentini yani Q değerimi buradaki gibi T çarpı S çarpı S bölü dört olarak buldum. Şimdi de kayma akısı değerimizi hatırlayalım. Q değerimiz eşittir V çarpı V dediğim soruda yüklediğimiz yükümüz Q dediğim birinci momentim, I dediğim, I dediğim değerim atalet momentim. Ve ben bunu küçük bir parça üzerinde yaptığım için bunu bütün parçalar üzerinde, yani B A üzerinin tamamında yapmak istersem tabii ki integral almam gerekiyor. Yani bunlar da kayma kuvvetlerine dönüştü. F değerim oldu. İntegralimin sınırları sıfırdan L'ye kadar Q çarpı D S olarak. Ve tabii ki buradaki Q değerimi, birinci momentimi burada bulmuştum. Bunu getirdim, yerime yazdım ve kayma kısmının değerini buradaki gibi gördüğümüz gibi tekrardan buldum. Ve ben buradaki F değerimi hesaplarsam, şurada gördüğüm F değerimi, integralimiz sıfırları, sınırları sıfırdan yetmişe kadar. Çünkü burada benim seçtiğim parçam A B arasındaki parçamın uzunluğu yetmiş milimetre. Gördüğüm gibi soruda zaten bize verilmiş bu. Sıfırdan yetmiş milimetreye kadar. Q dediğim değerimi az önce burada bulmuştum. V çarpı T çarpı S kare bölü dört tane I olarak. Bunu da yerine yazdıktan sonra integralimi çözüme götürdüm ve integralimin değerini, yani F değerimi buradaki gibi bir tane değer buldum. Ve buradaki F değeri şeklime baktığım zaman şeklim simetrik olduğu için buradaki B A parçası için bir tane F değeri buldum. Buradaki F değeri tabii ki E F parçası için de geçerli olmak zorundadır. Çünkü şeklim simetrik olduğu için ikisinin de değerleri, F değerleri birbirine eşit olmak zorundadır. Bu yüzden buradaki F değerimi hem A B parçası için hem de E F, E F parçası için kullanabilirim. Ve şimdi burada bilinmeyenim olarak atalet momenti değerim kaldı. I değerim kaldı. Şimdi de birlikte bu I değerini bulalım. Şimdi birinci olarak A B parçasına baktığım zaman A B parçasının bir tane ucu tam tarafsız eksene dokunduğu için burada özel bir tane formül kullanıyorum. bir bölü üç çarpı alan çarpı çarpı yüksekliğimin karesi. Buradaki benim özel bir tane denklemim, formülü. Çünkü şeklimin bir tane ucu tarafsız eksene dokunduğu için buradaki özel formülü, özel denklemi kullanabilirim. Ama siz veya bir bölü iki çarpı B çarpı h küp artı A D kare ifadesini de kullanırsak aynı sonuca tabii ki gitmemiz gerekiyor. Ve bu bize iş, büyük bir işlem kolaylığı sağladığı için direkt ben atalet momenti bulurken buradaki denklemimi kullandım. Ve buradan A B parçası için atalet momenti değerimi gördüğümüz gibi buradaki değer buldum. B D parçası için de tekrardan hesapladığım zaman Buradaki gibi bir tane değer buldum. bir bölü üç çarpı. Gördüğümüz gibi B D parçası için, yani şuradaki parçamız için de tek tarafı tarafsız eksene dokunduğu için yine aynı şekilde buradaki denklemimi kullandım. Ve toplam atalet momentini bulurken buradaki her iki değerimi de iki değeriyle çarptım. Çünkü B D parçasından aynı şekilde D E parçası, A B parçasından aynı şekilde E F parçası bulunmaktadır. Ve buradan atalet momenti değerimi buradaki gibi beş yüz on dört nokta beş çarpı on üzeri üç milimetre üzeri dört olarak işlemimi buldum. Şimdi buradaki I değerimi de bulduktan sonra artık seçtiğim noktaya göre moment alabilirim. Ama burada dikkat etmem gereken, şeklim açılı bir şekil olduğu için buradaki A B parçası ve E F parçasının tabii ki buradaki yatay bileşenlerini kullanmam gerekiyor. Buna çok dikkat etmem gerekiyor. Ve buradaki şeklime baktığım zaman F A B değeri, yani buradaki A B değeri için bir tane F değeri bulmuştum. Ve bunun tabii ki bu aradaki bizim otuz derecelik bir tane açımız var. Bunun tabii ki bize yatay bileşeni lazım. Bu yüzden kosinüs açısıyla çarptım. Ve buradaki F değerinden iki tane olduğu için E F'de de aynı şekilde bir tane F değerim var. Tabii ki bu F değerinin de yatay bileşeni lazım. Burayı tekrardan gördüğümüz gibi çizdim. Ve bunun seçtiğim noktaya, yani şuradaki noktaya göre tarafsız eksen üzerinde olduğu için bu nokta uzaklığım ne kadar? otuz beş milimetre. otuz beş milimetre ile çarptım. Ve bu neye eşit olmak zorundaydı? Ben V kuvvetini belirli bir mesafeye kadar çekmiştim. Ve mesafenin ne olduğunu bilmediğim için E olarak adlandırmıştım. V çarpı E'ye eşit olmak zorundaydı. Buradaki F kuvvetini az önce yukarıda bulmuştum. F kuvvetimizi burada bulmuştuk. Atalet, toplam atalet momenti değerimizi burada bulmuştuk. Bu değerlerimizi yerine yazdıktan sonra gördüğümüz gibi V değerlerimiz zaten birbirini götürdü. Ve buradan işlemleri yaptığım zaman E'min sonucunu bulmam gerekiyor. Ve buradan E değerimin sonucunu yirmi nokta iki yüz yedi milimetre olarak buldum. Şimdi sorumuzun tekrar mantığına baktığımız zaman elimizde bir tane şeklimiz var. Şeklimizin üzerine etkileyen bir tane V kuvvetimiz var. V kuvvetini öyle bir mesafeye çekiyorum ki V kuvvetinin çektiğim mesafeye, yani burada bizim D noktamız var. D noktamıza göre olan momentiyle şeklimizin üzerinde kaymaklar oluşmakta. Bu kaymaklarının D noktasına göre momenti birbirine eşit olmak zorundadır. Burada dikkat etmem gereken A B parçası ve E F parçasından momentler oluşmakta. Ama B E parçası, gördüğüm gibi B E parçası D noktasının üzerinde olduğu için B E parçasının moment üzerinde herhangi bir etkisi yok. Bunu işleme katmadım. Buna dikkat etmem gerekiyor. Ve gördüğüm gibi buradan sonra işlemleri yaparak kayma kısıt değerlerini buldum. F değerlerini buldum. Atalet momenti değerlerini buldum. Ve E değerimizi yirmi nokta iki yüz yedi milimetre olarak buldum. Arkadaşlar gördüğümüz gibi sorumuz bu kadar. Diğer derste görüşmek dileğiyle.